Merhabalar, Bisan Guida model e, tur bisikletini inceliyoruz. E, gördüğünüz gibi iki farklı renk alternatifi ve iki farklı maşa alternatifi var. Maşalardan bir tanesi sabitken diğeri kilitlenebilir amortisörlü maşa kullanılmış. E, bisikletlerimiz yirmi bir vites, her iki model için de söylüyorum. Alüminyum kadro, alüminyum çift kat jant çemberlerine sahip. V frenli, V fren e, asfalt kullanımlarında oldukça yeterli ve ihtiyacımızı karşılayacak niteliktedir. Bisikletimizde çekiş sistemi olarak full Shimano kullanıldığını görüyoruz. Kollardan e, ön aktarıcıya, ayna kola, arka aktarıcıya kadar komple Shimano kullanılmış. E, bisikletimizin sabit maşalı modelinde e, alüminyum sabit maşa kullanılırken e, amortisörlü modelinde ise kilitlenebilir amortisörlü maşa kullanılmış. Lastik olarak Rubena tercih edildiğini görüyoruz. yedi yüz otuz sekiz e, ebatlarına sahip lastik hem asfalt yolda güzel performans sergileyecekken hem de e, ufak tefek hafif arıza, arazi sürüşlerinde, patika sürüşlerde ihtiyaçları karşılayacak nitelikte lastik. Reflektörlü olması da e, özellikle yandan e, gelen arabalar noktasında gece karanlıkta fark edilmenizi sağlayacaktır. Bu bisikletimizi sporcu pazarı nokta com'dan kredi kartı ve E F T ile satın alabilirsiniz. Bisikletle ilgili daha detaylı bilgi almak ve sipariş vermek için de telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.